Merhaba, ben Ruhi Arslan. Bugün size ihale dokümanında açıkça belirtilen özelliklerin ihalede aranmaması ve ihaledeki hukuka aykırılıklardan bahsedeceğiz. Görsel çekimimize konu ihale on iki Aralık iki bin on sekiz tarihinde gerçekleşiyor. İhalenin konusu tıbbi cihaz alımıdır. Hak kaybına uğrayan şikayetçi firma özetle ihale üzerinde kalan firmanın teklif ettiği ürünün teknik şartnamenin on ikinci maddesinde yer alan özelliği karşılamadığını iddia ediyor. Haksızlığa uğrayan firma başvuruyu on beş Ocak iki bin on dokuz tarihinde ihaleyi yapan idareye yapıyor. İdare yeterli incelemeyi dahi yapmadan şikayeti on yedi Ocak iki bin on dokuz tarihinde reddediyor. Hak kaybına uğrayan firma bu kez Kamu İhale Kurumu'na itirazen şikayet başvurusunda bulunuyor. Kamu İhale Kurumu yaptığı incelemede alım konusu lazer cihazının kontrol panelinin L C D ve zemin aydınlatmalı ve lazer parametrelerinin de rahatlıkla okunabilmesi düzenlemesinin ihale dokümanında yer aldığını tespit ediyor. Kamu İhale Kurumu ayrıca idareden yaptığı eksik işlemin hesabını da soruyor. İdareden gelen cevap ise çok ilginç. Verilen cevap aynen şöyle. Şikayet edilen itiraz konusu, cihazın çalışması ve kullanılmasında olumsuz bir etkisi yoktur. Yani idare, cihaz şartnameyi karşılamıyor ama çalışıyor demektedir. İdarenin hukuka aykırı ihale uygulaması, Kamu İhale Kurumu'nun yirmi Şubat iki bin on dokuz tarihli kararı ile iptal edilmiştir. Kamu İhale Kurumu verdiği kararda, şikayet konusu cihaz özelliğinin teklif edilen cihazda var olup olmadığının idarece açık bir şekilde tespit edilmesi gerekir demiştir. Kamu İhale Kurumu'nun kararı doğrudur. Keza ihaleye teklif veren tüm istekliler ihale dokümanına uygun malzeme vermeyi taahhüt etmektedirler. İhale aşamasında bu şartların esnetilmesi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun temel ilkelerine aykırıdır. Ayrıca Türk Ceza Kanunu'nun ihaleye fesat karıştırma suçu başlıklı iki yüz otuz beşinci maddesi ihale dokümanına aykırı mal alımını suç saymaktadır. Sonuç olarak tüyü bitmemiş yetimin hakkı olan kamu kaynakları dikkatli kullanılmalıdır. Hak kaybına uğrayan firmalar kamu ihale kurumuna korkusuzca başvuru yapmalıdırlar. İdareler ihale komisyonlarını daha özenle oluşturmalıdırlar. İdareye yapılan başvurular özenle incelenmelidir. İhmali olan kamu görevlileri hakkında mali, cezai ve idari soruşturmalar yapılmalıdır.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yeni bir bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.